Destanı'nı inceleyeceğiz. Bilinçaltı gerçeklerini inceleyeceğiz. Henüz ben daha hiçbir noktasını size anlatmadım. Hiçbir şeyini anlatmadım. Bakalım bugün İlyada Destanı'nın bilinçaltında neyi ifade edeceğini, neyi ifade ettiğini ve bugün neleri göreceğimizi kanallarımızdan dinleyelim. Kanal arkadaşlarımız bugün bu dersin nasıl işleneceğini, neler anlatacağımı şimdiden anlatsınlar. Daha derse başlamadık arkadaşlarımız bugün hangi konuları anlatacağımızı nereden bilecekler demiyoruz. Çünkü biz baktık ki her şeyi biliyoruz. Ders daha başlamadı ama dersin bitimini göreceğiz. Bugün derste neler işleyecekmişiz, hangi açılımlar yapacakmışız onu görelim. Bakın şu an kanal arkadaşlarımız konuştuklarımızı duymuyorlar. Ben Gülay Karakaya'dan ve diğer arkadaşlarımızdan İlyada Destanı'nın Bilinçaltı Gerçekleri isimli 4. modül eğitimimizde bakın neleri öğreneceğiz. Bunu anlatmasını istiyorum. Sonra diğer hocalarımızdan da dinleyeceğiz. Şimdi el işareti yapayım. Evet, Gülay Karakaya hocama el işareti yaptım.
Hocam.
Remziye hocam, siz bizi yine duymamaya devam edin çünkü Gülay Karakaya hocam anlatacak. Onun anlatacaklarından etkilenmeyin. Mehtap hocam lütfen siz de bizi duymayın. Gülay Karakaya hocam anlatacak. Onun anlatacaklarından etkilenmeyin. Halide abla siz de lütfen bizi duymamaya devam edin. Halide abla. Halide abla bizi duymamaya devam edin. Bizi duymayın ki anlatılacaklardan etkilenmeyin. Tamam. Ve Gülay hocam, lütfen bize gözünüzün önüne gelenleri anlatınız.
İnşallah hocam. Mısır kapatma şu an direkt Türkiye haritası geldi gözümün önüne hocam.
Evet, lütfen devam ediniz.
Türkiye haritasından Marmara bölgesini görüyorum. Oraya geldi.
Tamam.
Ege Denizi var. Orayı gördüm.
Ege Denizi'nde gemiler gördüm hocam. Gemiler var. Donanımlı gemiler. Savaş gemileri gibi.
Hı hı.
Ve Marmara'ya ulaşmaya çalışıyorlar. O şekilde yoğunluk var orada.
Evet.
Gökyüzünde bir ay var. Ay görüyorum. Çok parlak ve güzel.
Tamam. Ege Denizi ve Marmara Denizi'ni görüyoruz. Tamamen silahlarla donanmış, askerlerle doldurulmuş gemiler var. Ege'de ve Marmara'ya doğru gidiyorlar. Gökyüzünde parlak bir dolunay var ve lütfen daha devam ediniz.
Evet. Gece ve sessizlik var denizin üzerinde. Onu çok yoğun hissediyorum. Şey gibi değil. Hani gemiler sessiz hareket ediyorlar. Ses yok hocam. Gürültü, ses, hani gemilerin verdiği o sesler, sirenler, hani savaş alarmları, onları görmüyorum.
Hı.
Çok yavaş hareket ediyorlar. O şekilde gözüktü bana.
Evet. Tamamen sinsice bir yaklaşım.
Evet.
Hani savaş gemileri bir ülkeye saldıracak ve ses çıkarmadan ilerliyor.
O şekilde. Yani bu bizim ülkemiz gibi. Yani bizim ülkemiz zaten Marmara'ya doğru geliyorlar çünkü.
Hı.
Ve geçiyorlar hocam. Boğazı geçtiler.
Tamam.
Şu an Marmara bölgesinin içindeler. Bir gemi içinde.
Heh. Yaklaşık kaç gemi Ege Çanakkale'ye yaklaşmıştı? Kaç tane? Bir tanesi Marmara'ya girdi.
Çok fazla. Bir filo mu denir ona, ne denir bilemiyorum ki.
Tamam.
Çok fazlaydı ama Boğaz'dan sadece bir tane gemi geçti. Bir tanesi girdi.
Tamam.
En görkemli, en donanımlı ve muhteşem olan bir gemi.
Tamam. Ve bu anlatımınız muazzam. Tekrar düşmeden anlatmanız muazzam oldu. Ve lütfen de hadi devam ediniz.
Marmara'ya girdikten sonra Marmara'nın açıldığını gördüm. Yani gündüz gibi oldu. Gece karanlığı gitti ve gündüze döndü. Aydınlandı Marmara.
Tamam.
Ve güneş ışınları da şimdi Marmara'ya düştü hocam. Yoğun bir şekilde güneşin o ısısını, enerjisini hissediyorum, sıcaklığını.
Evet.
Tekrar toparlamaya çalışıyorum. Çünkü bir kadın ve bir erkek görüntüsü var şu an gözümün önünde.
Tamam.
Çok farklılar, böyle güzel giyimli, gösterişli ve çok ihtişamlılar ikisi de. İkisi de lider gibi hocam.
Hı.
Yani farklı çünkü. Kıyafetleri, görüntüleri yani sıradan değil. Yani özel bir gün gibi.
Prenses ve prens gibi ya da kral ve kraliçe gibi mi?
Evet. Evet, evet.
Tamam.
Yani kralın konuşmalarını, yani kadına karşı ikna, yani nasıl diyeyim, onunla konuşmaya çalışıyor. Kadın biraz tavırlı ve sert.
Hı.
Ama güneş ışığı onların üzerine çok muhteşem bir şekilde düşüyor. Aydınlık yani.
Yani sur gibi bir yer geldi gözümün önüne şu an hocam.
Tamam. Erkek ikna etmeye çalıştığı için güneş vardı ve gündüzdü.
Evet.
Şimdi ise bir kale görmekteyiz.
Sur gördüm. Hani kalenin surları gibi düşünün. Öyle bir sur geldi şu an gözümün önüne.
Tamam.
Ve beyaz bir bayrak taktılar oraya. Beyaz bir bayrak var.
Tamam.
Yani şey gibi, başarı gibi.
Barış.
Yani galibiyet gibi.
Evet.
Ve kalabalık yoğunlaştı. O bayrağı görmekle beraber insanlar geldi oraya. Aşağıdalar.
Tamam. Ve siz...
Şey gibi hocam, bir kalenin fethedilmesi gibi.
Evet.
Yani öyle algıladım şu an.
Ve siz lütfen... Tamam. Ve siz lütfen gelen görüntüleri biriktirin. Ben de arkadaşlarımıza bunların açıklamasını yapayım. Arkadaşlar, gördüğünüz Ege Denizi'ne saldıran düşmanlar Çanakkale Boğazı'na geldi, dayandı. Sadece bir tane gemi Marmara'ya girdi. O da şu. İlyada Destanı hani Yunan ordusunun Truva'ya saldırması ya, düz okuyanlar bunu böyle savaş olarak bilirler. Ki 600 sayfadan oluşan, 16.000 mısradan oluşan İlyada Destanı düz okunduğunda böyledir, savaştır. Fakat bilinçaltı gerçekleriyle okunduğunda Girit erkek, Anadolu kadın, Girit erkek ve Anadolu kadın, işte bu erkek ve kadının sevişmesi anlatılır. Ve bunun sevişmeden Marmara Denizi'nde, yani kadın rahminde bebek oluşumu ve bu bebeğin oradan hayata gelişi anlatılır. İlyada Destanı bir kadın doğumu bilim dalı bilgileridir. Ve gece geldi düşman donanması. Gece gelen erkekti. Sinsi sinsi geldi. Ve Marmara Denizi'nden geçtikten sonra, yani yumurta, düzeltiyorum, erkeğin spermi rahme geçtikten sonra gün aydınlandı, yani güneş ışıkları çıktı. Güneş demek erkek demek, gün ışığı demek sperm demek. Ve erkek kadını ikna etmeye çalışıyor demek. Kadın hamile kalacak demek. Ve sonra o gördüğümüz kale, kalenin duvarları, kale demek kadın yumurtası demek. Sonra barış bayrağı çekildi, zafer bayrağı çekildi. İşte sperm ve yumurta buluştular manası bu. Peki neden yüzlerce gemiden oluşan bir filo Çanakkale'ye geliyor da bir tek gemi Çanakkale Boğazı'ndan Marmara'ya geçiyor? Çünkü en zeki, en çevik, en güçlü, en akıllı sperm yumurtayla buluşma hakkına kavuşacaktır da o yüzden. Lütfen devam ediniz anlatmaya. Bir de o gördüğünüz gibi kadın da erkek de üstün insan, oradaki insanların en üstünleriydi. Dolayısıyla bunlar Adem'le Havva'ya karşılık gelir. Bunlar prens ve prenseslere karşılık gelir. Kral ve kraliçelere karşılık gelir. Bunlar bize karşılık gelir. Bizler de bir zamanlar annemizin rahmine düştüğümüzde o koca filodan başarıya ulaşan o en güçlü gemi bizdik. Dolayısıyla o kadar milyonlarca spermden en güçlüsü bizdik. Annemiz de yine aynı şekilde o yarıştan birinci çıktılar. O yüzden burada kadın da erkek de üstün insanlar olarak karşımıza çıkıyor. Bu İlyada destanında Sparta kraliçesi Helena ve Truva prensi Aleksandros'tur. İkisi de halka göre üstün insanlardır.
Haydi lütfen devam ediniz gelen görüntüleri anlatmaya.
Bundan sonra hocam bir çocuk gördüm. Bir erkek çocuğu.
Evet, hani Marmara Denizi'ne giren gemi spermdi. Kale duvarı da yumurtaydı. Ve sonra beyaz bayrak çekildi, zafer kazanıldı. Ve insanlar çoğaldı çevresinde. Çünkü bir çocuk doğumu gerçekleşti. Ve lütfen devam ediniz.
Yani çocuk da çok farklı. Öyle görüyorum. Çünkü üzerinde öyle bir ışık, enerji, nur var ki çocuğun üzerinde. Farklı bir çocuk olduğu belli. Öyle hissediyorum ben. Yani çocuğun hatta bir anda şimdi böyle evresi hızlı bir şekilde gözümün önünden geçti. Yani mesela şu an aslanın üstünde görüyorum onu, çocuğu. Yani güçlü, değişik yetenekleri olan farklı bir çocuk hocam.
Evet arkadaşlar, İlyada Destanı'nda da oradan doğan çocuk gider Roma İmparatorluğu'nu kurar. Prens Aeneas oradan çıkar. Ve ayrıca Roma halkı, Roma ve Romulus kardeşlerin yine Marmara'dan geldiklerine inanırlar. İşte Marmara Denizi'nden çıkan, rahimden çıkan bebekler insan olurlar, devlet olurlar, imparatorluk olurlar. Hayvanlar buradan doğar, bitkiler buradan doğar, fikirler buradan doğar, felsefeler buradan doğar. Medeniyetler buradan doğar. Her şey buradan doğar. Ve lütfen devam edin Sayın Hocam.
Yani o kişi sanki hocam böyle her şeyin hükmeden, yani hükmeden derken hani lider konumunda açısından söylüyorum. Öyle bir çocuk oldu. Çünkü etrafında birçok insanı görüyorum. Kendi farklı bir taht gibi bir şey de görüyorum. Ve komut veriyor insanlara.
Ne mutlu. İşte
Şu anda gördüğüm en son görüntü bu.
çok güzel. Ve yine Marmara'dan doğanlara örnek gösterilebilecek biri daha vardır. O da Odysseus. Odysseus doğmadı ama Marmara'da doğmadı ama Marmara'dan doğmuş gibi ele aldığımızda üstün insan nasıl olunur? Yolunda 10 yıl ilerler ve üstün insan olur. Elinize yüreğinize sağlık Sayın Hocam. Yine eğer görüntü gelirse bize lütfen söyleyin. Odysseus o üstün insan olmak macerasını Odysseus destanında bize tek tek adım adım durak durak anlatır. Görüntüler var. Bu kadar mı? Tamam.
Açtım hocam gözümü, pardon.
Tamam.
Gözümü açtım.
Elinize yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ve Sayın Hocam şimdi biz arkadaşlarımızdan da dinleyeceğiz. Peki arkadaşlarımızın şu an kulakları kapalı olduğu için ne konuştuğumuzu duymuyorlar. Keşke onlar da şimdi vereceğim bilgileri duysalardı. Olsun, onlar için tekrarlayacağım. Sayın Hocam, Homeros'un İlyada Destanı bundan 2800 sene önce yazıldı. Homeros 2800 sene önce Manisa'da Kaf Dağı'nda yaşıyordu. O da sizler gibi bir kanaldı. Gözlerini kapatıp kanallık bilgisini şiire döktü. Siz şimdi bize bunu düz cümlelerle aktardınız. Biraz işte şiir gibi anlatsaydınız ve 16.000 mısra olsaydı, 16.000 mısra demek bugünkü kitap sayfalarıyla yaklaşık 600 sayfa demek. Siz bunu 600 sayfa olarak, şiir olarak anlatsaydınız, işte Homeros'un yaptığı İlyada Destanı benzer bir çalışma çıkardı. Homeros aynen bu şekilde kanallık bilgisiyle bunu yazdı. Homeros'un yazdığı bu destan Yunan ordusu Çanakkale'de o zaman bulunan devletin topraklarını saldırıyor. O zamanki devletin adı Truva Devleti. Başkenti İlyos. İlyon da denebilir, İlyos da denir. 9 sene savaş yapıyorlar. Çanakkale'de Truva halkını kesip doğruyorlar. Neden? Onların topraklarını almak için, onların malını mülkünü almak için. 9 sene boyunca savaşıyorlar ama başarıya ulaşamıyorlar. 10. sene artık başarıya ulaşıyorlar.
Ve biz diyoruz ki bunun bilinçaltına bakıldığında savaşmak destanı değil, bu bir kadın doğum ana bilim dalı bilgileri destanıdır. Homeros bundan 2800 sene önce Ege Denizi'nin şeklinin vajinaya benzediğini bilmiyordu. Çünkü henüz o zaman böyle bir teknoloji yoktu. Gökyüzünden dünyaya bakamıyordu ya da gelişmiş haritacılar yoktu. Bilgili haritacılar yoktu. Fakat buna rağmen Ege Denizi'nin kadın cinsel organına benzediğini biliyordu. Marmara'nın rahim olduğunu, Marmara'nın Ege Denizi'nden ayrık olduğunu biliyordu. Çanakkale Boğazı'nın rahim ağzına denk geldiğini biliyordu. Ve kadın doğum ana bilim dalı bilgilerini bir destan bilgileri olarak, bir savaş bilgisi olarak verdi. 2800 yıldır da kimse henüz bunun savaş olduğunu, pardon, henüz 2800 yıldır bu savaşın bir kadın ve bir erkeğin birleşmesinden 36 saat sonra yumurtanın döllenmesi ve sonra bebeğin oluşumu olduğunu anlayamadı. O Truva atı, hani tahta at, sperm kapsülü demek. O Çanakkale'nin kalesi, kadın yumurtası demek. Ve şimdi bunu geniş geniş anlatacağız. Ama arkadaşlarımızı da bir dinleyelim. Önce böyle hocalarımızdan kanallıkları vesilesiyle alemler ötesinden onlara aktarılan bilgileri kendilerinden alalım. Sayın hocam, siz bunları aktardığınızda ve şimdi dinlediğiniz bilgileri de yeniden değerlendirirseniz neler söylemek istersiniz?
Yani bu kadar muhteşem bir sistem kurulmuş ve siz bunu o kadar güzel bize geçirmişsiniz ve bizim bilinçaltımız bunu o kadar güzel anlatıyor ki hocam. Yani hiçbir söze hacet yok. Bu kadar şeffaf ve güzel bir anlatım olur yani. Harika. Çok güzel ya.
Allah razı olsun. Ve arkadaşlar şu, Homeros kadın doğum ana bilim dalı bilgileri verdiğinin farkında değil. Homeros da Savaş ve kahramanlık anlattığını zannediyor. Çünkü o sadece kanallık yaptı, gelen bilgiyi yorumlayamadı. Haydi bakalım şimdi de
Mesela hocam diyorum ki bazen, hocam diyorum, nasıl bu kadar güzel, nasıl bu kadar farklı, yani bunu düşünmek, bunu bulmak, bunu ortaya çıkarıp bizlere aktarmak ve bilincimize bu kadar güzel yansıması. Yani olağanüstü hocam. Yani gerçekten ben hayranlığım size daha da artıyor maşallah diyorum.
baş tacısınız. Allah razı olsun.
Çok harika bir şey bu.
Allah razı olsun.
İnanılmaz güzel.
Ve şurası da ayrıca çok önemli. Bu bir insanın yazabileceği bir destan değildi. Bu kanallık vasıtasıyla 5.
Evet.
boyuttan yazdırıldı. Çünkü her şey o kadar tam ifadesiyle yerini bulabiliyor.
Kesinlikle.